Plana Sadık Kal'a hoş geldiniz. Bu hafta e, bir Kickstarter deneyimimizden, bir tecrübemizden bahsetmek istiyoruz. Kickstarter'ı bilmeyen arkadaşlar için kısaca bahsedelim. E, kitle fonlama platformu gibi bir yer. İşte mevcut bir ürününüz vardır, çıkarsınız oraya, ürününüzü anlatır, tanıtırsınız, bir ön sipariş alırsınız, sonra da ürünleri sevk edersiniz. O şekilde bir e, prosestir komple. Ona dair tecrübelerimizi, tam üretim sürecine kadar olan kısmını aslında bugün biraz konuşacağız. Ben Emirhan Ayçiçek.
Ben Eray Ayçiçek. Bizde şöyle ya daha made arkadaş ortamında böyle bilgili, donanımlı ya da daha tecrübeli ya da farklı şeyler yaşamış arkadaşları böyle farklı bir kulakla dinliyoruz. Yani o sıra hani sohbet, tamamen arkadaş sohbeti olmuyor. Yani bir şey derken böyle cımbızla onun dediğinden bir şeyi tutup çıkarabiliyoruz. E yine böyle bir sohbet esnasında oldu aslında. Böyle makara yaptığımız, şamataya eğlendiğimiz bir ortam esnasında bir arkadaşımız bize bir olaydan bahsetti.
Aynen.
Onun bir arkadaşı e, böyle bir Kickstarter kampanyasına işte başlıyor. E, pazarlamalarda bulunuyor vesaire deyince e, hazır bizim mikro ihracat ürünümüz vardı. Hemen biz o cümleyi oradan, kelimeyi cımbızla tuttuk, çıkardık. Sonra geldik biraderle bir araya. E, aynı zamanda yönetim kurulu başkanımız da var tabii ki, Baba Bey. Geldik bir araya, işte ne yapsak, nasıl yapsak, acaba olur mu, olmaz mı derken zaten topu senin kucağına attı.
Orada araştırmaya şöyle devam etti. Dedi ki şimdi ürün tamam ama Kickstarter'a çıkmamız gerekiyor. Biz Türkiye'deyiz. Bu nasıl olacak?
Evet.
Bizim krizimiz aslında biraz orasıydı. O kadar çok araştırdık ki e, bu oluşuma katılmamız için bizim Amerika'da bir şirket kurmamız gerektiğini biz konuyu taşıdık.
Evet.
Dedik ki Amerika'da şirket kurmamız gerekiyormuş. E, hemen Amerika'da bir şirket kurduk. Kurulum sürecimiz yaklaşık bir ay kadar aldı. Ama o bir aylık süreçte hiç boş durmadık. Yine oturduk bir araya, araştırdık. İşte bu işin bize maliyeti ne olur? İşte sipariş alabilir miyiz, alamaz mıyız vesaire gibi bir süreç yaşadık. Şirkette kurduktan sonra iş geldi pazarlama kısmına. E, pazarlama kısmında da ihtiyaç duyduğumuz içerikleri, grafikleri, çekimleri vesaire tüm bu e, içeriği oluşturacak olan kişi aynı zamanda bugün de hala partnerimiz olan çocukluk arkadaşımız.
Tabii. Sevgili Siber Multimedya, Koray Söğüt.
Aynen. Kendisi oranın kurucusu hem de C E O'su. E, ondan yardım istedik. Sağ olsun bizi kırmadı. Biz çok ciddi bir pazarlık sürecine girdik.
Tabii. <clears throat>
Videoları buraya yine koyacağım. Çok kısa bahsediyorum. Sadece çekim e, kaç saat sürdü? Biz öğlen ikide başladık.
Gece, yani gece, gece değil mi?
Gece saat sabaha karşı Aynen sabaha karşı beşte çekimleri bitirdik.
Sabaha doğru bu dört beş.
Ee, peşine yine aynı Siber Multimedia'nın grafik ekibiyle çok yoğun bir grafik çalışmalarımız oldu. O sü-
Tabii ama bu sürede şirket kurulumları sırasında sıkıntılar oldu.
Tabii onlar da devam ediyor.
Telefon alırken, adres alırken.
Tabii tabii. Ya şey çok aynen böyle kurdum deyip şirketi <laughs> kurmadık tabii de.
Ya hiçbir şey problemsiz olmadı. Yok, olmadı.
Öyle çok probleme inip sohbeti de çok yaymak istemiyorum aslında.
Yok, evet evet.
Bir şekilde o şirket kuruldu. İşte Kickstarter sayfasını döşedik. Oraya bir tasarım yapıldı. Ee, tam dokuz ay sürdü uçtan uca. Tüm hazırlığı yap. Bize aslında şöyle bir deneyim kattı. Kickstarter gibi kitle fonlama platformlarında bir pre kampanya, bir kampanya boyunca bir de post kampanya kısımda bir süreç vardı. Devam et istersen oradan sonra.
Realist olursak yani birkaç ayda karar verilip katılabilecek kampanyalar değil ya da hazırlanabilecek kampanyalar değil. Yani öncesinde gerçekten belki bir sene, belki iki sene sadece bu ürünün e, pazarlaması, P R'ının sunulması lazım. Yani o belki işte Kickstarter, Indiegogo gibi böyle kitle fonlama platformlarında belki görebilirsiniz. Hani işte şu ürün şu kadar sattı, şu kadar milyon dolar topladı. Yani o bir ayda olan, bir haftada olan şeyler değil. Bunun belki de iki senesi, belki de üç senesi var.
Tabii.
Öbür yandan bunu pazarlamak için de hani işte hiç maliyetsiz bir olay işte kitle fonlama, hani işte direkt maliyet.
Tabii tabii.
Çünkü pazarlama süresi boyunca ya senin cayır cayır para yakma, acımadan para yak- yakacak olduğun bir dönem.
Şöyle çok kısa maliyetlerin üstünden geçiyorum.
Tabii tabii.
Ürünümüzün e, profesyonel olsun diye tamam biz her şeyi biraz yani az az yapabiliyoruz. İşte ürün render'ı, animasyonu vesaire ama profesyonel olsun diye hep e, destek bulalım dedik.
İşin ehillerine yani.
Ürünün tabii tabii işin render'ı, animasyonu, web sitesi, grafikleri, Kickstarter sayfasının hazırlanması vesaire tüm süreçlere çok ciddi paralar harcadık. Bu süreç toplam yani dokuz ay belki yanlış bile demiş olabilirim. Çünkü bir seneyi bile bulmuş olabilir yani.
Olabilir, evet.
Yani on on bir aylık bir sürecimiz var. Sonra şöyle bir düşünceye biz kapıldık. Ee, dedi ki biz reklam verelim. Yani çünkü bizim elimizde artık bir datanın olması gerekiyor. Niye? Müşterileri kızıştırıp bakın bu ürün şu tarihte canlıya çıkacak. Ön sipariş fiyatlarımız bunlar.
Tabii.
Gelin bize kayıt olun. Biz
Ya zaten şey, kitle fonlamadaki kitleyi aslında sen orada kendin yaratıyorsun. Et, etkileşiminle beraber sen kendin oluşturuyorsun.
oluşturmamız gerekiyor. Aynen. Ona uğraşmaya, oluşturmaya biz çok gayret gösterdik o sıra. Ee, iki tane yurt dışı firmayla görüştük. Ee, bunlar Kickstarter'da pazarlama ekspertleri, yani adamlar işinde uzman. Tek işi kitle fonlamaya çıkan e, girişimleri tetiklemek. Sadece orada e, iki ayda on altı bin dolar bir para harcamamız gerektiğine karar verildi. Şimdi o gün
Ki bu arada bu rakam şey, hani böyle fazla büyük de bir rakam değil yani. Hani bu işi yapan bize tabii o dönem büyük ama bu işi yapan e, tek işi böyle farklı ürünler çıkarıp kitle fonlamada satışa sunan firmalar gerçekten çok büyük rakamlarda reklamlar kitle oluşturabilmek için e, yakmak zorunda kalıyorlar yani.
tabii bize büyük de. Aynen. Onun da şöyle verisini verebilirim. Biz işte e, görüştük. Kendi bütçemiz doğrultusunda harcamamız gereken e, meblağa karar verdik. İşte bir araya geldik. İşte kardeşim, ben, babam oturduk. Dedik ki ya şimdi böyle bir durum var. Dijital çağdayız. Bir sosyal reklam vermemiz gerekiyor. İki ay için on altı bin dolar para harcayacağız. Ve o gün daha yeniyiz de.
Tabii.
Yani on altı bin dolar belki bütçemizin yüzde yetmişi, yetmiş beşi yani.
Ya çok üstündeydi yani, yüzdesi veremem ama yani üstündeydi ya.
Zararlı çıksaydık başımız ağrırdı ama öyle bir süreçte.
Üstündeydi. Tabii tabii.
Üç akıl dedik ki e, biz bu riski alıyoruz. Biz bunu deneyeceğiz. Biz iki ayda sadece on sekiz, sekiz, on altı bin dolar, on yedi bin dolar bir para sadece reklama yaktık. Ama iyi ki de yakmışız. Bu arada e, Kickstarter'da işte e, biz çok kısa süreli bir pre kampanya süreci geçirdik. Akabinde toplamda on iki aylık bir sürecin neredeyse sonuna doğru geldiğimizde yayına çıktık.
Ve yayında e, çıkar çıkmaz bir hafta gözlem yaptık. O bir haftalık süreçte bizim sadece bir tane makinamız satıldı.
Failed.
Direkt faildi yani. Bir tane makine satıldı. Ama bunu maillerden öngördüğümüz için hemen kendimize çiçek gibi bir kaçış planı biz hazırlamıştık.
Be, buranın üstüne çok durmak.
Lütfen durabilir.
Çünkü hızlı aksiyon, hızlı reaksiyon, etkiye tepki oluşturmak, yaratmak bunlar çok önemli. Misal bu durum karşısında böyle far görmüş kedi gibi kalsan ne olacak?
Ah vah desen.
Ah vah desen ne olacak? Sen ne yaptın?
Sen anlat. Sen ne yaptın?
Hemen oturduk yine yönetim kurulu ekibimiz kafa kafaya verdik.
Kriz masası.
Kriz masası. Kriz var. Patlıyoruz.
Kriz ne?
<laughs> Kriz ya işte reklam bütçesinin karşılığında elde bir şey edemedik. Yani istediğimiz beklentiler işte grafiklerden, tablolardan baktığımız kadarıyla talep ettiğimiz dönüş yok.
Gelmiyor yani.
E dolayısıyla tamam o zaman plan değişikliği yapıyoruz. Buranın öncesinde de şey var bu arada. Yani Kickstarter'daki kar oranları, işte reklam boyutunda e, talep ettikleri yüzde
Aynen. Bak şurayı şöyle bir ufak güncelleyeyim ben.
güncelleyelim sonra buraya gelelim.
Aynen, sen devam et. Biz o süre zarfında Kickstarter sayfasını yaparken maliyetlerin üstüne çok durmaya başladık. O kadar detaylı bir araştırma yaptık ki Kickstarter'a katılan bir girişimin, yani Türkiye'den katılan bir girişimin ona topladığı tutardan ona kalacak olan en fazla, yani en maksimum taş çatlasın.
Düz hesaplıyorum. bir milyon dolardan, bir milyon dolardan maksimum belki yüz elli bin dolar.
Hı hı.
Kalırsa kalır.
iki yüz diyelim, anlaşalım yani.
Zor.
iki yüz bin dolar.
Gerçi buna şeyler de etken, hani işte ürünün işte katma değeri kaça mal oldu, kaça satıldı ama bir ortalama konuşuyoruz.
Tabii, aynen, aynen, aynen. Aynen. Bu rakamları bize verenler de Kickstarter'da uzman ekspertler zaten.
Tabii tabii.
Adam diyor ki bak diyor, sen eğer bir milyon dolar bir kitle fonlama başarısı elde etmek istiyorsan bunun diyor en az yüzde yirmisini yirmi beşini
Zaten reklama basmak zorundasın.
reklama vermek zorundasın. Şimdi böyle olunca neden dedik beş yüz bin dolar, işte beş yüz bin dolar hedeflesek hadi yani yüzde on beş diyelim, on diyelim.
Yani bir milyon dolar için sen iki yüz bin dolar reklam bütçesi ayırman lazım. Yani bu dolayısıyla sıfırdan birinin dur ben bir ürün ürettim, Kickstarter yapayım, bir kitle oluşturayım.
Aynen. Alabileceği bir risk değil.
Zor. Olmaz değil ama zor bir durum.
Zor. O maliyetleri bir araya sıraladığımızda da yine ben minimumunu alıyorum. İşte diyelim ki hedeflediğiniz tutarın yüzde onunu reklama basmak zorundasınız. Böyle bir değer var. Yani bizim aldığımız dönüş yüzde on beş, yüzde yirmi idi. yüzde ondan hesap yapalım. O süre zarfında işte maliyetleri topluyoruz vesaire. Pazarlama şirketleri bize diyor ki hedeflediğiniz tutarın yüzde onunu, on beşini reklama vermek zorundasın. Şimdi böyle sıralayınca maliyetlerin çok yüksek olduğunu, üretici firma olarak da bizim çok az kazançlarımızın olduğunu gördük biz.
Evet evet. Tabii. Bu biraz şey oluyor. Hani altın arayanlara işte kazma kürek satmak oluyor yani. Yani sen bir milyon dolar topluyorsun, işte reklamcı alıyor, vergisi, ürün maliyeti falan filan derken yani bir milyon dolara kalan yüz elli, hadi maksimum olacağını da düşünmüyorum da iki yüz bin dolar.
Aynen. Ama değeri üretene
E değeri ürettin, sarf ettiğin efor ortada. E bu sefer biraz şey oluyorsun orada yani ya ortaya bir efor sarf edeceğim ben. Gerek üretimde gerek pazarlamada işte ekip organizasyonu falan. Ya Bu kar oranı benim için doğru mu?
Sorusunu sormaya başladık.
Sormaya başlıyorsun.
Bununla yatıyoruz, tabii bununla kalkıyoruz. O süreçte tabii e, reklamlar da yeni yeni dönmeye başladı. Dedik ki ya biz bu bahsedildiği reklam tutarlarını veremeyeceğiz. Bizim bütçe ortada çünkü verebilecek olduğumuz. Dedik ki ya biz bir kaçış planı hazırlayalım. Elimizin altında dursun. Buna karar verdik. Kickstarter'da pre kampanya kısmının frene basmaya başladık.
Evet.
Yani orayı ağırlaştırmaya başladık. Sonra neye çevirdik kaçış planımızı?
Hı hı. Anlatacağım. Öncesinde bir şey daha değinmek istiyorum. O kadar ince hesaplamaların, o kadar planlı olması gereken şeyler ki bunlar. Ee, Kickstarter'a girdiğinizde şunu görebilirsiniz. Mesela bir ürün çok yüksek rakamlar toplamıştır. iki milyon, üç milyon dolar. Yorumlara girin. Ora patlak. Ürünler kullanıcılara gitmedi.
Çoğu öyleydi, doğru.
Ya bunun sebebi çünkü ürün maliyeti, reklam ajanslarının maliyeti hesaba katılmazsa eğer. Şimdi sen parayı topladın, kitle fonlandı.
Aynen.
Şimdi bu para sana gelene kadar kesiliyor, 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 kesiliyor.
Tabii tabii.
En son sana bir para kalıyor.
yüzde otuzu belki.
Şimdi senin bu parayla ekip organizasyonu, işte vergiler, e, ürünü üretmen derken elde bir şey kalmazsa para, e, proje başarılı değil. Yani para topladın ama ürün kullanıcılara ulaşmadı. Yani gerçek kitleyi oluşturamadın.
Aynen öyle.
Dolayısıyla aslında başarılı gözüken çoğu e, Kickstarter, kitle fonlama e, platformlarındaki projeler e, iç yüzde aslında fail. Ki böyle e, yakın bir örnek de <laughs> var yani arkadaşımız. E, çok da detaya <laughs> girmeyelim.
Tabii.
Ama mesela uzun bir süreç aldı, gönderdi, bunu başardı.
Tabii tarihleri çok gecikti.
Ama yani kendi cebinden belki de bir, bir finanse etmek zorunda kaldı.
Bir kısmını finanse etmek zorunda kaldı.
Bu süreçte ne oldu? İşte biz tabii web siteye kaydırdık trafiği. Plan şu artık. Plan değişti. Bu plan kaç dakikada değişti?
Hedef Kickstarter değil.
Yani hedef hedef artık Kickstarter değil ama hedef artık ön sipariş toplamak.
O.
Yeni bir ürün çıkıyor. Ön sipariş toplamalıyız. Trafik web siteye kaydı. Amerika'daki şirket e, reklamlar dönüyor. Reklamlardan kullanıcı web siteye geliyor. Gerekirse mailini e, bırak bıraktırtıyoruz ona.
Tabii.
Pop-up çıkartıyoruz. Mail bırakıyor. İşte web sitenin arka yüzünde zaten kullanıcıları web sitede tutmaya çalışıyoruz. İçeriklerimizi buna göre dizayn ediyoruz. Tasarımlarını yaptırıyoruz. Ee, o şekilde ondan sonra
Orada şöyle bir trimiz oldu. Kasıtlı olarak trafiği web siteye kaydırınca biz artık o müşterilerden bir şekilde ön sipariş bağlayıcılığı almak istedik.
evet.
Bunu dedik nasıl yapabiliriz? Sadece mail alırsak olmaz. Dedik ki biz mailin yanında çok düşük bir tutarda bir depozito ücreti alalım dedik.
Evet.
Yani bu müşteriyi bağlayıcı olsun diye. Cidden de öyle oldu. Depozito ücreti kısmını açtık. Ee, bir şekilde tutarın hiç önemi yok. elli dolar, yüz dolar her neyse. Bu bağlayıcılıkla beraber müşteri bizden tam üç ay boyunca e, sabırsızca gerçekten ürünü bekledi.
Evet.
Biz aslında Kickstarter'ın reklam süreci vesairesi işte iki ayda, iki ayda on altı bin dolar belki harcadık reklam ama bize Kickstarter'ı başarısız kılan bu yaklaşım web sitemizi çok başarılı kıldı.
Evet. Ama ya hep de başarılı olamazsın ya. Yani bir yer. Kimi zaman başarısız olman lazım ki başarılı olabilirsin.
Ben buna
Bunun hatta çok güzel bir videosu var.
İki tane bilyayı e, aynı seviyeden bırakıyorlar. İşte birisi minimum seviyeyi hafif eğrisel bir hareket yapıyor. Bir tanesi de çok iniş çıkışlı bir hareket. İniş çıkışlı hareket yapan hedefe daha çabuk ulaşıyor.
Daha, daha hızlı gidiyor. Aynen. Yani bunu anlatırken ben şöyle de keyif alıyorum. Ee, evet belki bugün için çok büyük başarılarımız yok ama bir net bir başarısızlığımız var.
Bunlar bir şeylerin habercisi sadece.
Aynen. O başarısızlığın paralelinde ama bana oradaki krizi yönetip biz web siteden başarıyla bu işten ayrıldık. Evet. Yani biz yeni geliştirdiğimiz o ürünü web sitede tek seferde yüze yakın ülkeye ihracat yapma şansı yakaladık. Arka üretim sürecine bir dahaki videolarda gireceğim. Esas krizler oradaydı.
Tabii tabii.
Yani burada da tabii çok kriz vardı. Böyle anlatırken belki kulağa kolay gelecek. İşte Amerika'daki şirketler, banka hesapları, telefon numaraları, işte oradaki adresler, I T numaraları.
Değil mesela. Bir yandan şeyleri de düşünüyorum. Bunun altından kalkabildik, ayrı dava. Ama ya gerçekten çok yüksek bir sipariş toplasaydım? Üretimin buna hazır değil. Üretim yerim buna hazır değil. Ekibin tabii ki bir anda belki plan program organize olabiliriz ama e, süreç sancılı, e, ilk seri üretim tecrübem belki değil ama ilk toplu, çok toplu e, seri üretimin olacak.
Aynen.
E, zaten problemler yaşadık. E, rakamlar çok fazla olsaydı nasıl olacaktı?
Nasıl olacak? Orada geri dönüş beni korkuturdu.
Gibi gibi.
Bir şekilde altından kalkardık ama seri üretim, yani toplu siparişte seri üretim tecrübesi oturmamış bir ekibin, sonuçta bizimkisi oturmamıştı o zaman.
Evet.
Bir ekibin beş yüz bin adetli bir siparişte gönderdik.
Evet.
Okey, göndermeyi yapabiliriz ama gönderdikten sonraki kriz benim için daha elzem. Yani müşteri malı aldı. Okey, o seri üretim sürecinde e, senin gözden kaçırdığın kontrol mekanizmaları arka tarafta müşteriyle bizi yüz yüze karşı karşıya getirecekti.
Evet. Tabii. Tabii tabii. Ya genelde Kickstarter'da tabii ki ya versiyon bir bile değil ürünler. Versiyon sıfır olarak çoğu zaman piyasaya sürülüyor.
Aynen. Zaten esprisi de o aslında. Diyor ki adam.
Yani aslında çok şikayet var Kickstarter dediğimiz yerde.
Tabii tabii.
Yani ürün gelmedi, geldi hatalı geldi, şurası yanlış geldi. Bir yerde de gerçi kitle bunu biliyor. Kickstarter'ın yani bir noktada amacı sadece ürünü ucuza almak değil. Yurt dışında bu kültür var. İnsanlar hem bunu mevcut fiyatından uygun alırken bir yandan da e, bu katma değeri üreten insana, genç arkadaşımıza bir şekilde de destek vermek istiyor.
Aynen. Aynen.
Yani o yüzden versiyon sıfır bile olsa o noktada şey olmuyor. Yani işte bazı hatalar da olsa, yanlışlar da olsa üründe bir şekilde telafisi sağlanabiliyor aslında.
Aynen. Göz yumulabiliyor buna. Yine ben kendi adıma konuşayım ama bu tarz bir organizasyona, bu tarz bir organizasyona eğer gireceksek gerçekten birim birim ekiplerimiz olmalı. Yani pazarlama ayrı, müşteri ilişkileri ayrı, e, reklam veren ekip ayrı, ürünü tasarlayan ayrı, üreten ayrı. Yani çok parametre var. Bu işin çok parçacığı var. Olası bir noktadaki kriz tüm projeyi krize sürükleyebiliyor yani.
Evet.
Ve bunun öte taraftan da var var.
Çok örnekleri de var bu arada.
Bunun öte tarafında da bence en önemlisi, mesela bugün yeni bir fikir sahibi olalım. Diyelim ki bunu kitle fonlamaya çıkacağız. Kickstarter yapacağız. Sadece bir sene gerçekten onun P R'ıyla uğraşırım.
Evet.
Bu şu demek değil. Nasıl bir sene boyunca hep sekiz bin dolar mı harcayacağız? Hayır. O paraları harcamadan her ay düzenli olarak içerik üreterek doğal bir kitle oluşturmaya çalışırım. Eğer bir senenin sonunda iki bin kişilik, üç bin kişilik bir kitle oluşturursam doğalından ben artık Kickstarter için ilk destekçilerimi yakalayabilirim.
Tabii.
Aslında bu işin en doğrusu da bu.
Kısmen de dönem dönem reklam bütçesiyle de bunu yapabilirsin. Yani doğal olarak başlarsın, reklam bütçesiyle pekiştirirsin.
Aynen.
Ee, ama bu maliyetsiz değil. Bunun bir maliyeti var.
Kesinlikle maliyetsiz değil.
Yani hayır, burada şey anlatmaya çalışıyorum. Yani genelde Kickstarter'a hani maliyetsiz piyasaya çıkma gibi dışarıdan bakılıyor.
Yok yok.
Bu öyle bir şey değil yani.
Öyle değil yani. Hani şöyle bir ürünüm var koydum. Destekleyin beni de ben bu ürünü satayım. Öyle bir şey değil yani.
Ve mesela şeyden de bahsetmek istiyorum. İki tane aynı projeyi düşünelim. Yani çok yüzeysel olarak değişiklikleri var. Birisi başarısız olurken biri başarılı oluyor.
Pazarlama yani ben direkt net söylerim. Birisi muhtemelen çok korkunç pire, pire aynen pire kampanya yaptı.
Kitle yakaladı, P R oluşturdu.
Dedi ki ben dedi şu tarihte satıştayım. Kendi kitlesine dedi ki bakın sevgili beş bin kişi ben şu tarihte satıştayım. Diğeri beş bin kişiyi elde edemedi. O da dedi ki arkadaşlar yüz kişiyiz satıştayım. Yani haliyle etkisi aynı olmuyor. Bir de oraya koyduğumuz eşikler var. Mesela Kickstarter'da diyorsunuz ki otuz bin doları geçersem bu proje başarılı. Eğer siz eşiği geçerseniz Kickstarter platformu sizi kendi database'indeki müşterilere de artık pazarlamaya başlıyor. Aslında bu da senin ivmen için iyi bir şey.
Tabii.
Ama yine söylüyorum, şu anki tecrübeyle benim için en kritik şey pre kampanya kısmı. Bugün yeni bir Kickstarter projesine girecek olsam sadece bir sene nefes almadan ürün hazırsa, versiyon on değil, versiyon sıfırda ürün hazırsa sadece pre kampanyayla uğraşırım.
Evet.
Doğal kitleler elde etmeye çalışırım.
Evet.
Ve sonra da derim ki ben şu tarihte satıştayım artık. Ve yüzde doksan beş ihtimalle de başarılı olursun.
Yani bu, bu işin matematiği bu.
Biz değil yani bu yolu kim izlerse başarılı olur yani.
Onu diyorum yani, matematiği bu. Bu, bu işin matematiği bu.
Bizim için çok değişik, hiç bilmediğimiz bir serüvendi. Her ne kadar o cephede başarısız olsak da ama öte tarafta bize çok başka bir şey kazandırdı.
Bir başarı elde ettin. Evet.
Bugün artık böyle bir tecrübemiz var. İşte yarın öbür gün böyle anlık bir sohbet esnasında bir fikir ortaya doğar da derse ki evet gel deneyelim bir daha, muhtemelen orada çok daha başarılı bir şekilde karşınızda bunu anlatıyor oluruz.
Oyun kurmayı çünkü tecrübe et.
Fikrimiz var mı? Kurcaladıklarımız var. Ama yoğunluktan dolayı girmeye şu an cesaret etmediklerimiz kasıtlı olarak.
Heh, kasıtlı olarak cesaret edemediniz.
Kesinlikle. Çünkü çok yoğunuz. Bu iş ciddi bir mesai istiyor.
Evet.
Ee, ama bunun sayesinde mikro ihracat vesaire gibi tüm süreçlere de hakim olduk aslında. Biz bir Kickstarter daha deneyeceğiz.
Vallahi bunu YouTube'da da böyle paylaşılsa aslında güzel olur.
Deneyeceğiz yani. Ee, o denemeden de inşallah çok güzel sonuçlar elde edeceğiz. Ortada net bir şey yok. Ama bir gün bunu deneyeceğimizi diyebilirim yani.
Evet. Evet, evet.
Belki deneyecek bir ekip olur. Biz onlara yardımcı oluruz. Bunu da bilmiyorum.
Olabilir, evet.
Çünkü çevremizde kaynayan bazı sular var.
Var var, evet.
Dediğim gibi çıkarılması gereken dersler kısmında pre kampanya kısmı çok önemliydi ve bir kaçış planı bence çok kritik bir noktaydı bizim için.
Aksiyon.
Eğer söylediğin gibi biz O gün lan on altı bin dolar para harcıyoruz, hiçbir şey olmuyor zihniyetiyle kitlenseydik, ah vah deseydik, o krizi yönetemeseydik, hemen guard değiştirip tüm trafiği web siteye çevirip web siteyi yenilemeseydik komple web site tarafı da fail olacaktı.
Evet.
Ciddi de zarar görecektik.
Bu sefer başarısızlığınla oturacak.
Bizim için orası çok ciddi bir kırılma noktası.
Güzel bir tecrübeydi ama.
Aynen. Üretim süreci çok başlı başına bir <laughs> konu. Onu e, bir dahaki haftaya anlatmayı planlıyoruz. Çünkü dört kişilik bir ekiptik o sıra. dört kişilik bir ekibin nefes almadan ilk toplu sipariş, yani ilk toplu seri üretimine girdiği bir senaryo vardı. Onların da videolarını paylaşacağız. Gelecek hafta onları anlatacağız. Senin eklemek istediğin bir şey var mı birader?
Yo, her şeyi konuştuk.
Biz plana sadık kalmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.